Sizce bu yumurtalardan hangisi sağlıklı? Sağlık videolarımızın devamını istiyorsanız desteğinizi göstermek için abone olabilirsiniz. Yandaki zil düğmesine tıklarsanız yüklediğimiz en yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. İnsanoğlu binlerce yıldır yumurta tüketiyor. Hemen her kahvaltının vazgeçilmezi protein yüklü yumurtanın hayatımızdaki yeri oldukça büyük. Dolayısıyla hangi yumurtanın taze ve sağlıklı olduğunu tespit etmek büyük önem taşıyor. Buzdolabındaki yumurtaları hangi tarihte aldığımızı unutabiliriz. Yumurtaların içinde hava kesesi yumurtanın tazeliği hakkında ipucu verir. Bu kesenin büyümesi yumurtanın tazeliğini kaybettiğini gösterir. Neyse ki yumurta birkaç hafta yenebilir vaziyette kalabilen dayanıklı bir gıdadır. Eğer yumurtanın tazeliği hakkında şüpheye düştüyseniz şu yöntemlerle tazeliğini kontrol edebilirsiniz. Taze yumurta nasıl ayırt edilir? 1. Son tüketim tarihine bakın. Yumurtanın veya yumurta kartonunun üstünde son kullanım tarihleri bulunmaktadır. Yumurtada tarih yoksa kartonu atmadan önce bu tarihi not kağıdına yazıp buzdolabı kapağına yapıştırabilirsiniz. 2. Koklayın. Koklamak en güvenli yumurta testlerinden biridir. Eğer yumurtalar son kullanım tarihini geçtiyse veya tarihi bilmiyorsanız onları koklayabilirsiniz. Çiğ ya da pişmiş her yumurta eğer bozuldu ise kötü bir koku yayacaktır. Eğer yumurtayı henüz kırmadıysanız bir tanesini tabağa kırın, koklayın. Eğer kötü bir koku alıyorsanız yumurtaları hemen atın. 3. Sallayın. Yumurtalar durdukça içindeki nem ve karbondioksit kabuğun dışına sızmaya başlar. Yumurtanın beyazı ve sarısı kurur ve küçülürken hava kesesi genişler. Hava boşluğu fazla olduğunda yumurtadan çalkalanma sesi gelir. Bu sesi taze yumurtaları salladığınızda duyamazsınız. Çalkalanma sesi sadece yumurtanın taze olmadığının işaretidir. Bu, yumurtanın bozuk ve tüketilemez durumda olduğunu göstermez. 4. Yüzdürün. Bu yöntemi uygulamak için yumurtayı su dolu bir tasa koyun. Batan yumurtalar taze, yüzen yumurtalar bayattır. Yumurta tazeliğini kaybettikçe büyüyen hava kesesi yumurtanın yüzmesini sağlamaktadır. Bu yöntem yumurtanın tüketilebilir durumda olduğunu değil, sadece tazeliğini gösterir. Batan yumurta bozuk olabilirken, yüzen yumurtanın taze olmasa bile tüketilebilir durumda olma ihtimali vardır. En taze yumurta her zaman en uygun yumurta olmayabilir. Özellikle katı haşlanmış yumurta yaparken en taze değil, bir haftalık yumurtalar tercih edilir. Bu yumurtaların kabuğu çok daha kolay soyulur. Dikkat! 10 dakikadan fazla pişirilen yumurta sarısının çevresinde yeşil gri renkte bir halka görünür. Bu halka yumurtanın besin değerinin düştüğünü gösterir. Bu halkanın olduğu yumurtalarda demir minerali azalmıştır.
Sağlıklı yumurta nasıl ayırt edilir? Serbest gezen tavukla tesiste yetişen tavuğun yumurtasının sarısına bakarak ayırt edebilirsiniz. Koyu renkli bir yumurta sarısı tavuğun sağlıklı bir alanda yetiştiğini gösterir. Sarının rengi koyu ise tavuğun beslenme rejimi dengeli ve yumurtanın besleyici değeri yüksektir. Tavuklar hem etçil hem de otçul hayvanlardır. Yeşil alanlarda yetişen tavuklar taze otlar, yonca ve envai çeşit böcek yer. Besin çeşitliliği tavuğun ve yumurtanın sağlıklı olmasını sağlar. Eğer kümeste tavuk besliyorsanız ve çeşitli türde gıdalar alabilecekleri bir bahçeye salma imkanınız varsa, yumurtalar daha besleyici ve sarıları daha koyu olacaktır. Dışarı salınmayan, yapay ışıkta ve karanlıkta beslenen tavuk yumurtalarının sarısı açık renklidir. Araştırmalar sonucu serbest gezen tavuk yumurtalarının kafeste yetişen tavuklarınkine göre çok daha fazla A ve E vitaminleri ve faydalı yağ asitleri içerdiği bulunmuştur. Tavukların sağlıklı olması için sadece serbest geziyor olmaları yeterli değildir. Tavuğun gezdiği ortamda bitki ve böcek bulabilmesi önemlidir. Toprak bir avluda serbest gezen tavuk ile otlakta yetişmiş tavuk yumurtası arasında da besleyicilik açısından oldukça büyük bir fark bulunmaktadır.